Hocam. Hemen Hemen Merhaba. Gelin. Ya hocam, yani hocam e, bugün derste kümelerin farkını işlemiştik ya onunla ilgili bir soru bırakmıştınız çıkarken. Şu fark kümesiyle olan mı? Evet. Yani bize bıraktınız çözün diye ama ben yine size geldim. Yani ben bütünü e, bir küme bulamıyorum ya. Bir bakabilir misiniz? Ben bu gece uyuyamam çünkü. Uğraştın mı Mehmet'le? Uğraştım hocam. Kantinde uğraştım. Çayım soğudu ya. Onu yapacağım diye. Gel bakalım beraber. Hocam ya, sağ ol. Nasıl bir şeydi? E, hocam, de, heh, iki tane küme vermiştiniz. A kümesi e, A, B, C ve D. A, D harflerinden oluşuyordu. A, B, C ve D. D kümesi de B ve D küçük B ve küçük D harflerinden oluşuyordu. Hı hı. E, siz B evet. fark A kümesini bulun demiştiniz. B fark A evet. kümesi nedir? Şimdi B fark A kümesini nasıl oluşturuyorduk? Şimdi B fark A B'de olup A'da olmayan elemanların kümesi hocam. Yani şöyle bakacağız. B'den bir eleman alacağız. Bu aldığımız eleman A kümesinden değil mi? değil mi? Ona bakacağız. Eğer ise... A kümesinde değilse yazacağız buraya. Tamam hocam. B'yi aldık. Küçük B'yi. A'da, A'da var. A'da var. O zaman bu B'yi yazamayacağız. Evet hocam. Küçük B harfini yazamayacağız. Aha. Sıradaki D harfi. O, o da A'da var. B, o da A'da var. O zaman kümeyi böyle kapatıyoruz. İşte yok ben biliyorum zaten. Yok hocam. Böyle bir küme yok. Hani hiçbir eleman yok zaten. Böyle bir küme var, elemanı yok. Bu kümeye boş küme diyoruz değil mi? Tabii ya. Hiçbir elemanı olmayan kümeye boş küme demiştik. Şimdi hatırladım Evet, Sen doğru çözmüşsün bu örneği. Doğru çözmüşüm ama farkında değilim. E, fark edeceksin. E, çayı boşuna soğuttuk hocam. Hadi git çayını iç <laughs> Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Görüşürüz.